Siyaset Saati programından hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Ben Güven Üşün, bir Siyaset Saati programıyla yine karşınızdayız. Ve Erzurum'daki son siyasi gelişmeleri bugün yine sizlere aktaracağım. Yüksek Seçim Kurulu tarafından Erzurum'daki milletvekilliği geçici listeleri açıklandı sevgili izleyenler. Bu şu demekti: siyasi partiler milletvekilliği listeleri üzerinde oynama yapabilirlerdi ki nitekim öyle oldu. Mesela İYİ Parti'den Esra Akpınar 6. sıra milletvekili adaylığından ayrıldığını kamuoyuna duyurdu. Tabii onun yerine kim gelecek? Geçici listelerde bunu göremedim ama bir de kesinleşmiş listeler var. O henüz yayınlanmadı. O da hafta içinde yayınlanacak. Bir başka isim daha vardı. CHP'li Serhat Can Eş. Geçmişte 8 ay önce CHP'ye sarf ettiği sözler sonrasında gündeme gelen Serhat Can Eş aslında 8 ay sonra CHP'den yeniden milletvekili adayı oldu ve kendisine listenin 5'inde yer bulabildi. Aslında listenin birini istiyordu. Hatta listenin birine de kesin gözle bakıyordu Serhat Can Eş ve o sarf ettiği sözlerden sonra da listenin 5'inde ancak kendisine yer bulabildi. Bu sözler CHP'de de bir bomba etkisi de yarattı aslında. Gündemi Serhat Can Eş'in bu ifadeleri ortaya koymuştu ama önce Serhat Can Eş 8 ay önce Memleket Partisi Erzurum İl Başkanı iken CHP'ye sarf ettiği sözleri bir kez daha izleyelim.
Bugün bizim tabanımız sadece CHP olsaydı biz bugün Erzurum'da bir başarıyı sağlayamazdık. Biz zaten CHP'nin bazı duruşlarına karşı çıktığımızdan dolayı bu partiyi kurduk. Biz neye karşı çıktık? Mustafa Kemal Atatürk'e Atatürk diyemeyen insanlara, askerleriz diyemeyen insanlara karşı çıktık. HDP ile kol kola yürüyenlere karşı çıktık. Azerbaycan'da ne işimiz var diyenlere karşı çıktık. Libya'da ne işimiz var diyenlere karşı çıktık. Mavi vatana karşı çıkanlara çıktık. Biz Atatürkçü ve milliyetçi partiyiz. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından birisi milliyetçiliktir. Biz Atatürkçü, cumhuriyetçi bir partiyiz. Biz toplumla kesinlikle barışık bir partiyiz. Biz ahlaki önemlere değer veren, Türk toplumuna değer veren, örf ve adetlerine bağlı cumhuriyetçi ve milliyetçi bir partiyiz. Yani biz şunu söyleyeyim, biz 3 tane 5 tane fazla oy alacağız diye gidip terör örgütünden destek istemeyecek bir partiyiz. Erzurum'da bunu görüyor. Biz bundan dolayı ayrıldık. Şunu söyleyeyim, Muharrem İnce eğer biat etseydi, CHP'nin başında olsaydı çok farklı yerlerde olabilirdi bugün CHP'de. Ama ne yaptı? Kendi kariyerini bırakarak Memleket Partisi'ni kurdu.
Evet, 8 ay önce CHP'yi ilkesizlikle suçlayan, HDP ile kol kola siyaset yapmakla itham eden Serhat Can Eş 8 ay sonra CHP'den milletvekili adayı oldu ve milletvekili adayı olduktan sonra da listenin 5'inde ancak kendisine yer bulabildi. Listedeki tıpkı Esra Akpınar gibi yerini beğenmediği için İstifa ettiği iddia edildi. Yani milletvekili adaylığından çekildiği ifade edildi. Bununla ilgili partiden de bir açıklama yapılmadı. Kamuoyunda böyle bir iddia vardı zaten ama milletvekilliği geçici listesi yayınlandıktan sonra Serhat Can Eş'in de listede yer aldığını gördük. Şu an CHP'nin 5. sıra milletvekili adayı. Biz daha önce yaptığımız programda Serhat Can Eş'in istifa ettiğini iddiaları dile getirmiştik kamuoyundaki, ama bunlar geçici listelerin yayınlanmasından önceydi ve geçici listeler yayınlandıktan sonra Serhat Can Eş'in milletvekilliğinin devam ettiğini gördük ama Serhat Can Eş'e şunu da sormak lazım. 8 ay önce yerden yere vurduğu partinin ilkeleri mi değişti? Yerden yere vurduğun partinin politikası mı değişti? 8 ay sonra milletvekili adayı oldun. O zaman Memleket Partisi Erzurum İl Başkanıydın ve şu anda CHP'nin 5. sıra milletvekili adayısın. Aslında kamuoyunun da merak ettiği, bütün CHP'lilerin de merak ettiği sorunun cevabı merak ediliyor. Yani ne değişti 8 ay içerisinde? O dönem CHP'yi HDP ile işbirliği yapmakla suçluyordunuz. CHP'yi Atatürk'ün dışında bir çizgide politika yapmakla itham ediyordunuz. Ama şu an geldiğimiz noktada 8 ay sonra CHP'den milletvekili adayı oldunuz ve geçici listelerde isminiz devam ediyor. CHP'nin 5. sıra milletvekili adayısınız. Tabii CHP Genel Merkezi bu iddialar karşısında, Serhat Can Eş'in söyledikleri karşısında, çünkü bunlar da çok ağır iddialar, bunlar da çok ağır ithamlar. CHP Genel Merkezi biliyorsunuz AK Parti Genel Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın HDP ile kol kola geziyorsunuz söylemlerine sert tepkiyle karşı çıkıyorlar. Bizim HDP ile yan yana gelmemiz mümkün değil diyorlar ama kendi milletvekili adayları bunu ifade ediyor. 5. sıra milletvekili adaylarının böyle iddiaları muhalefet gibi dinlendirmesi karşısında ne söyleyeceği de hem Erzurum Parti İl Teşkilatı'nın hem CHP'lilerin hem genel merkezin merak konusu oldu. Çünkü kendi milletvekili adayları bunu ifade ediyor. Bu herhangi bir muhalefet partisinin milletvekili adayı değil. Bu AK Parti'nin, bu MHP'nin ya da diğer siyasi partilerin milletvekili adayı değil. CHP'nin 5. sıra milletvekili adayı CHP'li böyle itham altında bırakıyor ve hem genel merkezin hem il teşkilatının da ne söyleyeceğini gerçekten çok merak eden gazetecilerden biriyim.